Merhaba. Atatürk gibi düşün. Norveçlilerin çok ünlü bir sözüdür bu. Zorda kalırsan Atatürk gibi düşün. Norveç dünyanın birim anlamdaki kişiye özgü en zengin ülkesidir. 55 milyon, 55 bin euro kişi başı gayri safi milli hasılası vardır. Dünyanın petrol zenginidir ama öyle işlerinde dolar milyarderleri olmaz Norveç'te. Sosyalist de değildir. Birim anlamda bütün zenginliklerini eşit olarak paylaşınca dünyanın en zengin ülkesi olur. İnsan sermayesi en yüksek olan ülkesidir. Peki nedir bu kadar gelişmiş bir ülkenin insanına Atatürk gibi düşün dedirten? İşte onu anlatacağım. Yoksa derdim size Norveç'i anlatmak değil. Atatürk gibi düşünmenin belirli bir altyapısı var. Atatürk hemen rüyasında görüp belli bir düşünce sistemine sahip olmadı. Onun geçmişten biriktirdiği, yaşamıyla beraber biriktirdiği evrensel bir takım bilgiler var. Atatürk'ü çok anlatırız, çok överiz, çok göklere çıkarırız, çok yereriz. Ama hiç kimse Atatürk'ün nasıl düşündüğünü, nasıl bir düşünme şekline sahip olduğunu gündeme getirmez. Herkes konuşur fakat onu Atatürk yapan, onu dünyadaki saygın insanlar, saygın devlet adamları arasına taşıyan özelliği düşünme şeklidir. Benim kuşağım, biz Atatürk'ün düşünme şekliyle yetiştik. Biz başka türlü düşünmeyi bilmeyiz. O yüzden de dünyaya bakışımız ve özgüvenimiz Atatürk gibidir. Yenilmeyi de bilmeyiz. Çünkü öğrenmedik öyle bir şey. Atatürk de bilmezdi. Ama ne olduysa biz Atatürk'ün düşünme şeklini terk ettik. Terk edince de her şeyimiz anlaşılmaz hale geldi. Bu video dizisinde size Atatürk gibi nasıl düşünülür, Atatürk nasıl bu hale gelmiş, onu tartışacağım, onu paylaşacağım. Önce Atatürk'ü besleyen düşünceleri anlamak için Server Tanelli Hoca'nın 1970'li yılların başından 77'ye kadar İstanbul Üniversitesi'nde verdiği uygarlık tarihi derslerinden söz edeceğim. Ben şanslı bir kuşakım. Server Hoca uygarlık tarihi derslerini verirken ben de üniversitede öğrenciydim. Gerçi Türkiye'nin öbür ucundaydım. Erzurum'daydım. Ama sağ olsun Server Hoca'nın asistanları her hafta ders notlarını bana uçakla gönderirlerdi. Üstelik parasını da öderlerdi nasıl yapıyorlarsa.
Ben de bu ders notlarını arkadaşlarımla paylaşmak isterdim. Fakat maalesef paylaşamadım çünkü arkadaşlarım daha büyük amaçlar için uğraşırlarken benim bu çabama entelektüel gevezelik dediler. O zaman ben de oturdum. Çok yakın çevremden birkaç arkadaşımla paylaşmanın dışında bu bilgileri maalesef paylaşamadım. Ama kendim defalarca okudum, defalarca tartıştım. Ve belki de birkaç tane üniversiteyi bu ders notları ile bitirdim. Çünkü Server Hoca çağın en büyük filozoflarından, en iyi siyaset tarihçilerinden ve en iyi bilim adamlarından birisiydi. Bulunmaz bir insandı. O bizim en büyük şansımızdı. Bu dersleri verirken 1977 senesinde üniversitede bir suikasta uğradı ve çok ağır yaralandı. Strasbourg'a götürdüler dostları. Strasbourg'da tedavi ettirdiler ama omuriliğindeki kurşun çıkarılamadığı için hayatının kalan kısmını tekerlekli sandalyeyle geçirdi. Ve yaşadığı süre içinde, Strasbourg'da yaşadığı süre içinde de uygarlık tarihinin geçmişini yazdı. İnsanlık tarihine girişle başladı. Yakın çağlar tarihine kadar geldi. 15.000 sayfalık 3 kitap. Bir de uygarlık tarihi var ayrıca. Uygarlık tarihinin adı zaten uygarlık tarihi ders notlarıdır. Daha sonra kitap haline geldi. Bütün bu kitaplar piyasada var. Çok satıldı ama çok okunmadı. Çok okunmadığını nereden anlıyorum ben? Niye biz anlayamıyoruz Atatürk'ü? Niye Atatürk'e saldırılıyor? Niye Atatürk'le ilgili bilgimiz yok ama Anıtkabir'e gidip ağlıyoruz? Türbe ziyaretine çevirdik işi. Oysa konuyu anlasak Atatürk'e daha büyük değer vermiş oluruz. İşte bunu çekmemdeki amaç, bunu anlamaya çalışalım. Bu bilgi maalesef üniversitelerimizde ve okullarımızda verilmiyor. Uygarlık tarihi dersleri okutuluyor ama içi boş. Server Hoca'nın okuttuğu gibi değil. Server Hoca'nın uygarlık tarihi ders notlarında çok önem verdiğim bir bölüm var. İnsanlık tarihine girişte de var bu. Bakın size bir kroki göstereceğim. Burada bir şehir merkezi var, bir de ara bölge var. İlk çağ şehir devletleri bu şekilde oluşur.
Antik şehirlere bakarsanız bir şehir merkezi vardır. Bir de şehir merkezinin etrafında bir ara bölge vardır. Bir de ara bölgenin dışı vardır. Sonsuz ve sonrasız topraklar. Buralarda üç grup insan yaşar. Üç grup insan yaşar. Senturium dediğimiz şehir merkezinde yaşayanlar, krallar, soylular, rahipler, sanatçılar, kralların hizmetlileri. Onlar yaşar sadece. Senturium'a sabahleyin girenler akşam terk ederler. Şehir merkezinde en iyi mabetler, en iyi tiyatrolar, en iyi hamamlar, en iyi caddeler, en iyi heykeller, en iyi sanat eserleri, en iyi müzik, aklınıza gelen her şeyin en iyisi bu şehir merkezindedir. Şehir merkezinde oturanlar, krallar, soylular, rahipler hiçbir iş yapmazlar. İki taşı üst üste koyamazlar. Bir bardak su bile doldurmazlar. Ama her şeyin en iyisini alırlar, en iyisini kullanırlar. Bir de ara bölge vardır. Ara bölgede de ayakkabı yapanlar, seyisler, askerler, esnaflar dediğimiz insanlar, saraçlar, terziler, berberler, aklınıza gelen her türlü hizmet sınıfı ve üretimi ara bölgede yapılır. Birinci bölgenin surları ve ara bölgenin ikinci bölgeyle bağlantılı surları vardır. Bunların geçişi belirli kurallara bağlıdır. Sınıfsal geçiş yoktur. Yani ara bölgeden hiç kimse soyluların arasına katılamaz. Ancak onların üst düzey hizmetlerini yapabilirler. Ordularına komutan olurlar. Efendim kiliseye rahip olurlar. Efendim sanatçı olabilirler. Tiyatro sanatçısı, müzisyen, efendim. Gece hizmetçisi olabilirler. Onun dışında buraya girip yerleşmek ve bu sınıfa dahil olmak mümkün değildir. Orta Çağ'da bu şövalyelik gibi bir ünvanla geliştirildi. Şövalyeler oldu ama şövalyeler soylu değildir. Şövalyelere sadece soyluluk ünvanı verirler Orta Çağ'da. Neyse efendim, derdim size bunu anlatmak değil. Bir yapıyı oluşturalım. Bu şehir merkezinde, Senturium'da yaşayanların bu her şeyin en iyisini kullanma gücü nereden geliyordu? Bu önemli. İşi belirleyen de bu zaten. Bir bardak suyu dolduramayan bu insanlar bu kadar gücü nereden alırlardı?
Efendim para basarlardı. Parayı basarlar, parayı verip her şeyi alırlardı. En iyi hizmeti alırlar, en iyi ipeği, en iyi kürkü, en iyi sanatçıyı, efendim en iyi heykeltıraşı, en iyi mabeti, en iyi yolu, en iyi hamamı yaptırırlardı. O iş paraya bakıyor, basıyor, yaptırıyor. Ara bölgeden alıyorlar adamları. Ara bölgeden çağırıyorlar en iyi sanatçıları, mimarları, taş ustalarını, yol ustalarını, en iyi aşçıları, aklına gelen en iyi balıkları, en iyi etleri, aklınıza gelen her şeyin en iyisini ellerini sıcak sudan soğuk suya koymadan sahip olabiliyorlar. Para basma dedim. Bakın metali eritiyor, para basıyor ve gelen, ara bölgeden gelen bu malları alıyorlar. Peki bu ara bölge nasıl bu malları nereden alıyor? Ara bölge sonsuz ve sonrasız topraklardan alıyor. Orada toprağı işleyenler yaşıyorlar. Toprağı işleyenler toprağı işliyorlar. Balığı yakalıyorlar, hayvanı yetiştiriyorlar. Efendime söyleyeyim, her şeyi onlar yapıyor. Her şeyi onlar yapıyor. Onlar da ara bölgeden kendilerine gelen parayla bunu veriyorlar. Ara bölgenin dışındaki sonsuz ve sonrasız topraklarda yaşayanlar aşiretler, klanlar, efendim gruplar halinde yaşıyorlardı. İlkel bir hayat ve düzenleri buna göreydi. Siyaset, yönetim bu bölgedeki insanların ürettiklerini en ucuza alma üzerine kuruluydu. Şehir merkezindekiler neyin kaç kuruş ettiğini bilmiyorlar. Ara bölgedekiler bu sonsuz ve sonrasız topraklarda yaşayan insanların elindekilerini çok küçük paralarla alıp şehir merkezindeki zenginlere veriyorlardı. Zenginler parayı saymıyorlardı ki. Basıp veriyorlardı. Çoğaldığı zaman da eritip tekrar basıyorlardı. Bu çok ilkel bir ekonomik ilişki modeliydi. Şehir merkezindekiler ara bölgeden kendilerine işbirlikçiler seçerlerdi. Bu işbirlikçiler bütün sistemi düzenlerlerdi. Ve şehir merkezindeki yapıya uygun hale getirirlerdi. Ama asıl şey anlamında, parasal anlamda kazanç onlarındı. Öbürleri için para pek önemli bir şey değil. Bir maden eritiliyor. Üzerine basıyorlar bir tane amblem. Efendime söyleyeyim. Ben Piryene'de gördüm mesela. Perikles'in şeyi var, silüeti var paranın üzerinde. Efendim o para ara bölgenin dışındaki bölgedeki insanların elindekini almaya yetiyor. Alıyorlar ucuz fiyatı. Ve zamanla bu ara bölgedekiler zenginleşiyorlar.
Bu merkezdekiler ara bölgeye asker oluşturuyorlar, ordu kuruyorlar. Herkes zannediyor ki bu ordu başka bir ülkeye saldırmak için veya başka bir ülkeden gelecek olan saldırıyı engellemek için kurulur. Hayır, öyle bir şey yok. Surun dışında kalan sonsuz ve sonrasız topraklardaki insanların başka sentriumlara heves etmesinler diye bu orduları kuruyorlar. Çünkü onlar başka ülkelere de, başka krallıklara da, başka şehir merkezlerine de öykünebilirler. Mesela Ege'de şehir merkezlerinden bir tanesi Friklerin Sardes'tir. Ege'de bir sürü şehir merkezi var. Bu şehir merkezleri hep verimli ovaların kenarlarına kurulmuştur. Mesela Priene, Söke Ovası'nın kenarında böyle tepededir. Bakarsanız sonsuz geniş topraklardır orada. Ve bu topraklarda yaşayanları kendileri için kullanabilmek amacıyla ordu kurarlar. Ordular öyle şey için değil, savaşmak için değil. Eğer Server Hoca'nın insanlık tarihine girişini okursanız bunun öncesini de öğrenirsiniz. Yani buraya nasıl gelindiğini de öğrenirsiniz. Ama benim o kadar çok zamanım yok şimdi. O kadar çok zamanım yok. Ve geldik. Atatürk'ü nereden ilgilendiriyor bu anlattıklarım? Bunların en güzel anlatımını eski bir Anadolu destanı olan İlyada'da da görüyoruz. İlyada Anadolu destanıdır. Bize Yunan destanı diye sattılar yıllarca ama bizim arkeologlarımız, bizim klasik filologlarımız bunun Anadolu destanı olduğunu ispat ettiler. En son Troya kazılarını yapan Kaufmann, ki sonradan adı Osman oldu ve Türkiye'de öldü, Türk vatandaşı oldu. En son konferansında artık bu yalanı sürdürmeyelim. İlyada bir Anadolu destanıdır. Yani Anadolu'da bizden önce yaşayanlara aittir. Yunanlılar bu destana sonradan dahil olmuşlardır. Yani Troya'yı yıkıp yakıp yıkıp da Anadolu'ya yerleşince bu destan Yunanlılara anlatılmıştır. O yüzden de klasik Grekçe kayda girmiştir. Yazı diline Grekçe girmiştir. Ama bu destanın şeyi, ana dili eski Anadolu dilleridir. Yazıya geçtiği için, çünkü 10.000 yıl anlatılmış destan. Yazıya geçtiğinde Helenistik dönem varmış Anadolu'da. O yüzden Helenistik dille, Helen diliyle, yani klasik Yunanca dediğimiz dille destan kayda girmiş. Böyle olunca da Böyle olunca da herkes onu Yunan destanı zannetmiş. Ama onun öyle olmadığı artık ispatlandı. Anadolu'da bizden önce anlatılan bir destan. Ama Batı kültürünün temelinde bu destan oluşturuyor. Batılıların kendilerinin geçmişten gelen bir kültürleri yok. Yok. Barbar topluluklar, Cermenler var. Hepsi Cermen zaten. Ve kendilerine ait kültür diyeceğimiz herhangi bir şeyleri yok. İşte İlyada'yı alıyorlar. İlyada'nın içindeki bütün yapıları kendi toplumsal kültürlerine monte ediyorlar. İlyada müthiş bir destan. Müthiş bir destan. İlk öğretmen yıllarımda okumuştum. Adada öğrenciyken okumuştum. Ve destanda anlatılan yerleri adada anlatılıyor. Kaşkaval kayalarına oturup Troya'yı görmeye çalıştım. Birkaç defa denedim. Bir sonbahardı. Adaya Eylül sonları, Ekim başlarıydı. Durgun bir havada Troya'yı gördüm. Troya'ya yakın bir köyde staj yaparken de gidip bir günümü Troya'da geçirdim. Müthiş tabii. Yani anlatması çok zor bunu. Fakat bir şey daha söyleyeyim size. Atatürk İlyada destanını çok iyi biliyordu. Çok iyi okumuştu. Çünkü eğer Balkanlarda büyümüşseniz mutlaka bunu okumuşsunuzdur, bilirsiniz. Ki Atatürk biliyorsunuz, yani bizim çevirilerini okuduklarımızı o orijinalinden okuyabiliyordu. Okuduğunu sonradan Kurtuluş Savaşı bittikten sonra Troya gezisinde söylüyor. Yani Priamos da diyor, senin intikamını aldık. Aynı sözü Fatih de söylüyor. Fatih'in de bir İlyada destanı var. Üstelik klasik Grekçe. Fatih bir gece rüyasında görüp imparator olmadı. Osmanlı devlet yapısından imparatorluğa öyle bir gece rüyasında görerek değişmedi. Fatih imparatorluğun ne olduğunu, emperyal devletin ne olduğunu İlyada'dan öğrendi.